iken e, Batman'da hızla artıyor. E, ve bu oran gerçekten böyle düşündürücü bir oran. Çünkü Batman'da valinin ve belediyenin verdiği bilgiler ışığında söylüyorum ben. Son iki yılda Batman'daki internet kafelerin sayısı yüzde elli artmış. Bu çok ciddi bir rakam. Birincisi şeyimiz bu. İkinci gerekçemiz ise şu. Bütün Türkiye'de ortalamayı söylüyorum ben. sekiz bin kişiye bir internet kafe düşerken Batman'da bu sayı beş yüze kadar düşmüştür. Batman'da beş yüz kişiye bir internet kafe e, düşüyor. Bir başka gerekçemiz de şu. Batman'da madde bağımlılığı başta olmak üzere, madde bağımlılığı başta olmak üzere ki hatırlarsanız geçen sene bu raporu sizinle paylaşmıştık biz. Hırsızlık gibi suçlar hızla artıyor. Ve maalesef bunların da sayıları, verileri gene internet kafelerin sayıları gibi hızla artıyor. Ve bizim inancımız ve görüşümüze göre bu suçlara, yani madde bağımlılığına veya e, hırsızlığa yol açan temel faktörlerin bir tanesi de internet kafelerdir. Bu gerekçelerle bu raporu hazırladık.
E, Şimdi biz internetlerle ilgili denetimin olmasını istiyoruz. E, Çocuklarımızın e, kötü şeylere alışmaması nedeniyle yetkililerden denetim olmasını istiyoruz. E, Bu denetimlerin sıklaşmasını istiyoruz.